Bunun daha büyüğü veya daha küçüğü yok. Olmaz. Tabii o çayın kalitesine göre de değişiyor. Yani ben Zihni Derin'in torunuyum. <laughs> Neyse, bu esprileri yine bir kenara bırakıp konuya dönelim. Çünkü bayağı az vaktimiz var. Sevgili arkadaşlar, TeamBK'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herkesin örseleyip dışladığı, bir işe yaramaz dediği, çalışsam boşu boşuna çalışırım, ne gerek var buna çalışıp da ne yapacağım diye söylendiği bir dersi konuşacağız. Nasıl çalışılmalı, gerçekten standart sapması yüksek mi, yüksekse sebepleri neler, bunları detaylı bir şekilde konuşmamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlarım, muhtemelen sizler video başlığından hakimsiniz. Konu başlığımız dil bilgisine nasıl çalışmalıyız? Öncelikle aranızda bu videoya gelenler varsa şanslısınız. Muhtemelen yüzde doksan dokuz atanacaksınız. Çünkü dil bilgisi gerçekten çok etkili. Bunun temel sebebi de sizin dışınızdaki yüzde doksan beşlik kitle dil bilgisine şöyle bakıyor. Ya hocam topu topu altı tane soru var. Boşu boşuna niye çalışayım ki? Sanarsın beyefendi hanımefendi kalan yüz on dört sorunun hepsini yapıyor, hepsini full yapıyor. Kalan bu altı soru da boş kalsın. Bu da benim Ö S Y M'ye sadakam olsun gibisinden bir cümle kuruyorlar. Halbuki böyle bir şey söz konusu değil. Sevgili arkadaşlarım, dil bilgisine özellikle şöyle bir bakış açısıyla yaklaşırsak bizler için çok çok önemli olacaktır. Şimdi yüzde doksan beşlik kitle dil bilgisine ya hocam altı soru için bunca konuya çalışılır mı şeklinde düşünüyorsa bu adamlar genelde ya boş bırakıyorlar ya da yanlış yapıyorlardır. Dolayısıyla bir kere standart sapması en yüksek sorular dil bilgisinden çıkıyor. Yani sen derece yapıp birinci atamada kesinlikle atanmak istiyorsan dil bilgisine çalışmak zorundasın. Bu bir. İkincisi ise sevgili arkadaşlarım, doksan puan alan birisi seksen beş ila bölümüne göre elbette ki değişiklik gösterir fakat en fazla bir iki net farklılık olur. doksan puan almak istiyorsan senin seksen beş ila doksan net arasında bir net çıkarman gerekiyor. Dolayısıyla seksen beş doksan soru arasında altı soru gerçekten fazla. Yani sen derece yapmak istiyorsun, sen atanmak istiyorsun. Doğru strateji geliştirip gerçekten standart sapması yüksek sorulara yoğunlaşmak istiyorsan kesinlikle dil bilgisine çalışman gerekiyor. Peki hocam, dil bilgisine nasıl çalışacağız? Matematikte bir cümle var. Hocam konuyu anladım, soruyu çözemiyorum. Şimdi bu cümleyi bizler geometride, fizikte, biyolojide, kimya gibi derslerde çokça kuruyoruz, doğru mu? Ve hani garip de durmuyor. Neden? Sayısal olmasalar bile analitik düşünce yeteneği gerektirdiği için kimisinde istisnalar, mesela kimyada istisnalar fazladır. Fizikte anlam yanılgılarıyla dolu cümleler vardır. Biyoloji bunların birleşimidir. Geometri zaten matematiğin alt konu başlığı olarak değerlendirilmeli. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bu cümle bu sayısal olarak bakmış olduğumuz derslerde garibimize gitmiyor. Fakat çok gariptir ki bu cümleyi dil bilgisinde de çokça kullanıyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Bu Diğer derslerle dil bilgisinin dinamiğinin aynı olduğunu gösterir. Ne demek istiyorsun hocam? Özellikle matematiği düşünecek olursak matematik çok yüksek pratik, aynı zamanda analiz gerektiren bir ders. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, dil bilgisi de matematik gibi ciddi anlamda yüksek pratik ve analiz gerektiriyor. O yüzden aranızda çok fazla özellikle anlatım bozukluklarında hocam cümleye baktığımda cümleyi ben rutin hayatta çokça kullandığım için herhangi bir eksik, herhangi bir yanlış görmüyorum. Dolayısıyla bir türlü eksikleri göremediğim için dil bilgisini yapamıyorum. Yeteneksiz olduğumu düşünüyorum. Bence altı soru için çalışmaya gerek yok deyip bırakıyorsunuz. Halbuki sevgili arkadaşlar, bu cümleye bakmakla bile aslında matematikle dinamiğinin aynı olduğunu, matematikte de bizler soruyu yapamadığımız noktada bırakıp gitmememiz gerektiğini, oturup analiz yapmamız gerektiğini, yanlış boş nasıl değerlendirilir bunu güzel bir şekilde öğrenmemiz gerektiğini anlıyoruz. O yüzden sevgili arkadaşlarım, dil bilgisi noktasında sizlerin yapması gereken ilk başta konuyu güzel bir şekilde anlamaktır. Fakat dediğim gibi matematikle dinamiğinin benzerliğinden kaynaklı olarak konuyu dinleyip anladıktan sonra soru çözme noktasında problem yaşayabilirsiniz. Bu da bir sorun değil. Bunu aranızda birçok öğrenci yaşayacaktır. O yüzden bu noktada tavsiyem kesinlikle doğru bir kaynakla çalışmanızdır. Kaynak önerileri videomuzu açıklama bölümüne ekleyeceğim. İzleyebilirsiniz. Dil bilgisi için hangi kaynağı neden önerdiğimi göreceksiniz. Zaten dil bilgisi noktasında bu önerilere şöyle dikkat ediyorum. Matematikte olduğu gibi çözemediğiniz için genel olarak, yani konuyu anladım, soruyu çözemiyorum. Dolayısıyla bu noktada çözümlü soru bankaları, özellikle video çözümlü ve en fazla önermiş olduğum, hatta konuyu dinlemeden soruyu çözüp çözümlü şekilde ilerlediğinizde dahi dil bilgisini öğrenebilirsiniz dediğim bir soru bankası var. Ama böyle bir şey yapmayın. Yani sırf böyle dedim, Barış Hoca böyle dedi diye ben konuyu çalışmayayım diye düşünmeyin. Konuya da kesinlikle çalışın sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla kaynak önerisi noktasında da dil bilgisi gerçekten elzem bir ders. Ne demiştik sevgili arkadaşlarım? Bizlerin öncelikle konuyu güzel bir şekilde anlaması gerekiyor. Matematikte olduğu gibi tanım ve kalıp sorulardan oluşan bir dil bilgisi var. Belli kalıp sorulardan oluşan dil bilgisini benim tavsiyem not alarak ilerlemeniz gerekiyor. Fakat gün içerisinde çok zamanınız yoksa, özel sektörde çalışıyorsanız, anneyseniz, ev hanımıysanız, sorumluluklarınız nispeten diğer öğrencilere nazaran fazlaysa bu noktada elbette ki video ders notu kullanmanız da çok büyük sıkıntı yaratmayacaktır. Ama benim genel tavsiyem kalıp soruyu ezberleyebilmek adına not alarak ilerlemeniz sizlerin faydasına olacaktır. Sonrasında sevgili arkadaşlarım, asıl bizler için önemli ve zor olan serüven başlıyor. Şimdi bunu sadece dil bilgisinde yaşamıyoruz bizler. Genelde öğrencilerin, özellikle bizden danışmanlık hizmeti, benden bireysel danışmanlık hizmeti alan öğrencilerde çok çok gördüğüm problem şu.
Konular bittikten sonra garip bir şekilde tüm dersleri yapmak istiyorlar. Örnek veriyorum. Adam tarihe çalışıyor. Tarihi bir kere bitiriyor. Deneme çözüyorsun veya soruları çözmeye başlıyorsun. Hocam yirmi yedi soruda on beş tane yaptım. Çok kötü, ne yapacağım, bittim ben. Ya arkadaş, ilk çalışmada herkes yüzde yüz verim alsaydı böyle bir şey mümkün değil. Hiç kimse bunu yapamaz. Bir hocayı dinlediğinde alabileceğin verim maksimum yüzde yirmidir. Bunun üzerine çıkamazsın. Eğer böyle bir şey mümkün olsaydı soru bankaları olmazdı, konu anlatımlar olmazdı, tekrar videoları olmazdı, eğitimci kimse kalmazdı. Yani dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil. Ya da şöyle düşünelim, herkes gider okulda hocayı dinleyip gidip sınavda başarılı olur, derece yapardı, en iyi yerlere gelirdi. Aslında bunu diğer tüm dersler adına sorun yapmamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi zor olan dediğimiz bu süreç aslında her şey çok normal. Fakat öğrencinin kafa yapısı, ben yüzde yüz her şeyi doğru bir şekilde öğrenip hepsini bir anda doğru yapmam gerektiğini düşündüğü için bu noktada sıkıntı yaşıyor. O yüzden sevgili arkadaşlarım, zor değil süreç. Zor dedik ama bu bir illüzyon gibi düşünebiliriz. Başladık soru bankalarımızı çözmeye. Benim bu noktada sizlere tavsiyem şudur. Tekrarlarınızı rutin olarak sürdürmenizdir. Örnek veriyorum. Sen ses bilgisini bitirdin. Ses bilgisini bitirdikten sonra hemen soru çözümüne geçme. Öncesinde bir de tekrarını kendin yap. Tekrarını kendin yaptığın noktada hem not alıp hem tekrarını yaparsan kalıp soruyu yüzde yüz anlamış olursun. Dolayısıyla bunu şeye benzetmek gerekiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Arabayla bir yoldan gidiyorsun, tümseyi görüyorsun. Bir dahaki gidişinde o tümseyi görmeden de hemen aklına geldiği için frene basıp yavaşlamaya başlarsın. Doğru mu? Burada da aslında sen gideceğin yolu, karşına çıkacak tümseyi ezberleyip tekrardan karşına o tümseye benzer bir tümsek çıktığında ne yapıyorsun? Kalıp soru, şurada şu vardı, şurada şunu yok ediyorduk vesaire şeklinde düşünüp hemen çözüyorsun. Dolayısıyla bu kalıp soruyu ezberleyebilmek adına da kesinlikle rutin tekrarınızı yaptıktan sonra pratiğinizi yapmanız benim tavsiyemdir. Diğer derslere nazaran baktığımızda gerçekten dil bilgisi çok basit bir ders. Özellikle geometriyle bu noktada ben dil bilgisini çok benzetiyorum. Benim Tuğçe diye bir öğrencim vardı iki bin yirmi iki senesinde, hamdolsun derece yapıp güzel bir sonuç alıp atandı. Tuğçe özellikle geometriden nefret ediyordu. Hocam ben çalışmayayım, üç tane soru var zaten, ne gerek var çalışmayalım vesaire diyordu. Sürekli şunu söylüyordum. Geometri böyle olunca devlet kendi milletini çok iyi tanıyor. Ö S Y M hakikaten bizleri çok iyi tanıyor. Özellikle tarih sorularında bunu gördük. Bilmediğimizi düşündüğümüz, işimize gelmeyen her şeyi ya dinlemeyip bırakıp çeker gideriz, okuyorsak geçeriz. Örnek veriyorum mesela, yabancı bir kitap okuyorsun. Dostoyevski'nin kitaplarını o yüzden hiç anlamayız. Adam sürekli yabancı ismi görüp atlıyor. O yüzden karakterleri kafasında oturtamadığı için kitabı bir türlü anlayamıyor. Ö S Y M bizi o kadar iyi tanıyor ki soru sormuş adam.
Malazgirt Savaşı'nda önden giden piyade Barış Kapı. Öğrenci buraya kadar okuyor. Zaten paragraf gibi uzun soru, diyor ki ulan ben bittim. Önden giden piyadeyi sormuş. Barış Kapı demiş. Ben bu adamı tanımıyorum. Önden giden piyadeye kadar düştüysek ben bittim diyor. Dolayısıyla okumuyor. Halbuki bir hikaye anlatılıp sonra diyor ki Malazgirt'in sonuçları nelerdir? Bu kadar basit. Tıpkı geometri dil bilgisi noktasında da böyle. Bizleri o kadar iyi tanıyor ki geometriyi biliyor çalışmayı sevmediğini öğrencilerin. Çünkü de Ö S Y M görüyor bunları. Yani ne kadar boş bırakılmış, ne kadarı yapılmıyor dil bilgisi noktasında da gerçekten basit sorular var sevgili arkadaşlar. Adam bir şekil koyuyor. Göze biraz karmaşık geldiği için öğrenci diyor ki ben buna çalışmayayım. Halbuki soruya baksa doğru düzgün temeli olmayan birisi bile rahatlıkla bu soruyu çözebilir. Tuğçe'ye bunu dedikten sonra da gayet güzel sonuçlar alıp özellikle sınavda sadece bir tane geometri sorusunu yapamamış, diğerlerini yapmıştı. Dil bilgisi de tam olarak böyle sevgili arkadaşlarım. Gün içerisinde sekiz saat çalışıyorsan sekizde birini, yani zamanının birçoğunu diğer derslere verip sadece bir saatini belki bir ay belki iki ay dil bilgisine ayırdığında kesinlikle muazzam sonuçlar alır. Özellikle altı sorunun tamamını yapabilirsen çok güzel sonuçlar alacağına emin olabilirsin. Sevgili arkadaşlarım, bugün dil bilgisi nasıl çalışılır, standart sapması neden yüksek, bunları detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bizler için önemli bir ders bence. Özellikle Türkçe noktasında paragrafla ben dil bilgisini birbirinden ayrılması gerektiğini düşünen, dinamiklerinin farklı olduğunu düşünen birisiyim. Yine aynı şekilde diğer dersler noktasında problem yaşıyorsanız, bu ders nasıl çalışılmalı şeklinde düşünüyorsanız sevgili arkadaşlarım, yine açıklama kısmında hangi dersin nasıl çalışılacağını anlattığımız videolarımız mevcut. Bunun dışında bir söz verdik birbirimize. Dedik ki iki bin yirmi dört yılında hep birlikte güzel bir derece yapacağız. Özellikle TeamBK'yı takip eden öğrenciler için konuştuk bunu. Ve bizden bireysel danışmanlık alan öğrencilerime nasıl danışmanlık yapıyorsam sizler için bir seri oluşturup sizlere YouTube üzerinden danışmanlık yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu serinin adı da Rotamız Derece serisi. Sizler de bu seriyi takip edip notlar çıkarıp kendinize göre program hazırlayarak gayet güzel bir şekilde derece yapabilirsiniz. O yüzden Rotamız Derece serisinin videolarını da aşağıya yine aynı şekilde linklerini bıraktık. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, doğru bir program nasıl hazırlanır? Netice itibariyle doğru ders çalışmaktan daha da elzemi gün içerisinde süre yönetimini yapabilmektir. O yüzden doğru bir program sizler için gerçekten önemli. Program hazırlamayla ilgili videomuz da aynı şekilde açıklama bölümünde mevcut. Sevgili arkadaşlarım, bunun dışında sormak istediğiniz soruları YouTube yorumlarında, aynı şekilde Instagram D M'lerinde sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyoruz. Bunun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. TeamBK ile kalın.